Olmadığım birine dönüştüm ben onun yüzünden.
Ama bunun bir bedeli var. O bedeli ödemek de bana düşüyor.
O alçaklar için kendini de bizi de yakma, yakma.
Yok.
Buyur ortak, yoksa bana bir sürprizin mi var? Ha?
Şakalaşmanın sırası değil şimdi Emir. Başımız büyük dertte.
Kuma dizisinin yeni bölümünde Ceylan artık çıldırma noktasına gelecek ve konakta herkese karşı daha saldırgan tavırlar sergileyecek. Kudret Ceylan'ın üstüne yürüyecek ve aileden dışlamakla tehdit edecek. Diğer yandan Emir üzerine şüphelerin yoğunlaştığını hissedip delilleri gizlemek için harekete geçecek. Karan Emir'in gergin tavırlarından şüphelenip gizlice onu takip edecek. Sema ise bu olanlardan sonra artık korkmaya başlayacak ve herkesin gerçekleri öğreneceğinden çok korkacak. Emir ise soğukkanlılıkla planlarını devreye sokmaya devam edecek. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.